Arkadaşlar, burada mükemmel bir koreografi var ve maç başlamak üzere. Oy, direkten döndü lan. Oha. Icardi! Icardi! Ah be! Aynısını atıyordu Manchester attığını. Uf! Icardi! Icardi! Gol! Icardi! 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 Çöp kovasına çöp attı Icardi. Aşkın olayım maçın. Aha! El! Vur! Ah be! Ya kendini yere at işte ya. El var işte, el var. Vara gitti hadi. Pardon. Kırmızı kart! Kırmızı kart! El ya, ceza sahası dışında el yaptı işte. Orta. Vur! Uf! Penaltı! Penaltı! Oha, ayağına vuruyor, penaltı. Adamı sakatlıyordu. Penaltı! Penaltı! Torreira yerde, penaltı.
Bir kez daha izlemesi tavsiye edildi kendisinde.
Vara gitti. Vardan gelmek üzere arkadaşlar. Geliyor. Topa diyor ya. Allah Allah. Sakın. Dikkat. Yapma. Hayır.
1-1. 10 kişi mücadele eden Beraberlik
1-1. Adamlar 10 kişiyle attı ya. Balına yedik ya. Bildiğin balına yemişiz ya. Chamberlain. Chamberlain attı. Maç devam ediyor arkadaşlar. 78. Evet, faul, doğru karar. Torre. Penaltı. Torreira vurdu. Zaten ele çarpmasa gol alacak. Ersin de çöp. Penaltı. Icardi. Icardi. Icardi gol! Gol! Icardi! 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 Yuh! Lan Muslera hayatını kurtarıyormuş. Direğe giriyordu lan. Maç bitti. Maç bitti. Lan video niye bu kadar kısa oldu? Maçın özetini izliyorum arkadaşlar şu anda. Çünkü çok kısaydı. İşte.
Icardi kaleci Mert Günok. Gole yaklaştı Galatasaray. Mert İndirdi.
Kafa.
Icardi Koli'den Sekti Icardi ve gol!
Icardi'nin birinci golü. Üf.
Büyük maçların golcüsü yine sahnede.
Çok güzeldi. Evet, büyük maçların golcüsü yine sahnede.
Galatasaray 1-0 önde Icardi.
Bir çöp kovasına gol attı.
Hacı Ahmetoviç riskli bir pas, Icardi araya girdi.
Şu anda el olan pozisyon, işte burada el vardı.
Mert kalesini terk etti. Ondan sekti top. Yerden vuruşu Koli.
Burada el vardı arkadaşlar.
Bu pozisyonda maçın hakemi Halil Umut Meler'e pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Ara gittiydi.
Karar elle oynama ve bariz gol şansı sebebiyle kırmızı kart görüyor Mert Günok. Beşiktaş 10 kişi. Orta geldi. Icardi Ghezzal, iki isim müdahalede bulunmak istiyor. İki oyuncu yerde, topu Beşiktaş'a veriyor Halil Umut Meler.
Şu anda maçın özetini izlediğim için çok
Torreira'nın baskısı yerde, Torreira beyaz noktayı gösterdi Halil Umut Meler.
Icardi'nin vole vurduğunda ayağına vuruyor.
İşte pozisyon.
Orada şey olması gerekmiyor mu ya?
Bir kez daha pozisyonu izlemesi tavsiye edildi kendisine maç içerisinde.
Değil mi?
Gitti izledi Halil Umut Meler. Kararı değiştiriyor.
Penaltı olması gerekiyor.
Hakem atışıyla başladı oyun.
Bak tam Torreira'nın müdahalesi herhalde penaltı olmayabilir ama
Raşit Ghezzal sektirdi. Valentin Rozier. Rozier sıyrıldı Angelino'dan, ceza sahasına da girdi Rozier. Yerden pasını çıkardı Oxlade-Chamberlain.
burada yediydik.
1-1. 10 kişi mücadele eden Beşiktaş beraberlik golü buluyor. Alex Oxlade-Chamberlain. Asist Valentin Rozier.
Adam öyle balına geçiyor, pas veriyor, bu gol atıyor.
Gol Oxlade-Chamberlain.
Arkadaşlar bu arada Rusya hayatını kurtarıyor.
1-1.
Muslera Rusya'nın hayatını kurtarıyor.
Cedric Bakambu. Masuaku ile mücadelesi, karar faul.
Onu da fark ettim yani. İşte penaltıyı kazandı Bızan.
Serbest vuruş kullanıldı. Torreira ve penaltı.
Bakan bu orada yere düştüydü.
Karar elle oynama.
Duran toptan penaltı kazandık. Duran toptan duran top kazandık.
Penaltı dedi Halil Umut Meler. Hacı Ahmetoviç pozisyonun içindeki isim.
Eline çarpıyor. Bir de artı sarı kart görmesi gerekmiyor mu?
Icardi geliyor.
Bir de sarı kartı vardı.
Aa, Icardi!
9 kişi bile kalırlardı.
Yine sahnede o var.
İşte Icardi'nin attığı çöp kovasına bir penaltıdan bir de karşı karşıya.
Yine sahnede o var. Süper Lig tarihinde Galatasaray formasıyla en fazla derbi golü atan yabancı oyuncu Icardi.
Evet, maç bitmek üzere artık. İşte son pozisyon.
Rozier dokunamıyor. Maç bu pozisyonla bitiyor.
Muslera hayatını kurtarıyor. Rosier dokunamıyor.
Derbide kazanan 2-1'lik skorla Galatasaray.
Muslera hayatını kurtarıyor. Arkadaşlar böyleydi. Özetini de izledik. Maçın canlı olarak sizinle birlikte izledik. Sonra maçtan sonra maçın özetini izledik sizlerle birlikte. Neyse, video çok kısa oldu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çok bence güzel bir maçtı. Maçı kısacası böyle özetlersek kaçan goller vardı. Muslera hayatını kurtardı Rosier'in, onu hiç unutamıyor. Icardi bir Mert'e bir de Ersin'e bir maçta gol attı. Mert kırmızı kart gördü. Chamberlain gol attı.
Yani böyle. Daha ne diyebilirim ki? Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.